Yani ya niye bu map'e giriyorsun ya?
Sen ağlıyorsun.
Ya çık. Ben bundan hiç yol çekmem söyleyeyim.
Bana ne, sen yapacaksın yolu.
Hayır.
E ben mi yapacağım yolu bir de?
Asla çekmem.
E seni niye konuk alıyorum ben o zaman?
Asla çekmem.
İşe yara diye alıyorum. Ya ne diyorsun oğlum, duymuyorum bir şey ben. Gel buraya gel.
Ne yapayım?
<laughs> Ya ya sussana.
Sinir etme beni. <laughs> Salak. Ayağım kaydı.
Adamlar geldi, gir. Çabuk çabuk çık. Yo- yola çık, yola çık, durma burada.
Lan ya ne gelmesi oğlum, gökten geliyorlar.
Lan bas gaza, geldi adam.
Ne yapayım?
Lan sen yiyeceksin. Çık şuradan. Ya bir de <laughs> noob gibi yatağı kaplıyor ya.
Metin.
Ne?
Oyununa bak.
<laughs> Düşecektim bak gene. Kankam merhabalar.
Öleceksin bak.
Ben ve ölmek ikisi bir arada yani. Ya!
Yolu açtığın için teşekkür ederim. Oo.
Benli turuncu takımın yatağını kırdı.
Etkileyici. Metin yol çek.
Niye ben çekiyorum oğlum?
Ben bu map'te yol çekmiyorum çünkü.
Ne ala öyle ne alakası var?
İşte sevmediğim için yapmıyorum. Yol çek.
Çekmezsen engellersin bu arada, haberin olsun ha.
Engelle. Adam engelle.
Oğlum ben yol çekmiyorum bu
Adam
Ya bas yol
map'te.
engelle.
yapış, çık önümden. Çık tam çık.
Öyle yaparsın işte. <laughs> Ez.
Ezme. O ne demek?
Benim gibi
Ezik demek.
Hadi yürü yürü ya, çok yavaşsın.
benim gibi nazar.
Ya oğlum ben bu map sevmiyorum bak.
E bana ne, ben de seviyorum.
Sevmiyorum. Türkçe konuşuyorum.
Ben seviyorum ama o ne olacak?
Metin.
O ne lan?
Allah kahretsin.
Fly.
Canım gitmedi Metin.
Adam kafasını aniden atlarsan bana dokunamayacak bence. Dediğim gibi oldu. Dur. Ne yapacağız biliyor musun? Ben seni tanklayacağım. Sen de kıracaksınız fikir. Şu adamı şöyle iki sağ sol yapalım.
Kazmayla kırıyorum bak.
Tamam çok iyi. Şu kill'i de ben alayım. Salsana bana, şu adamı tenleyeyim de aklı başına gelsin. Tamam. Güzel. Sabahtan beri setim yokmuş ya. Daha, daha bunu yeni fark ediyorum ha. Tamam yol yap. Hızlı hızlı. Bas gaza bas yet. <laughs> Lan ne yapıyorsun sen? Bir ateş topu atıyor. Düşecektim ha.
Düştü mü?
Hayır düşecektim az daha.
Ya.
Bir de bilerek atıyor ha.
Bir şeye yaptım zaten.
Le?
Kabul ettin mi şuna göre?
Ne, ne duruyor? <laughs> Eledi lan harbi.
Herkes iki. Ya girme şu fırına ya.
Ya sen ağlama artık ya. Niye bu videoya geldin ağlayacaksan?
Al şunu. Valla sekize gidiyor.
<laughs> Altın ne veriyorsun oğlum?
Abi bunu...
Altın götüme mi sokmayayım, sokayım bir tane?
Evet. Bu map'i sevmiyorum bak. En sevmediğim map'leri açıyorum.
Sen hangi map'i seviyorsun Allah için?
Mahalle, liman, fabrika, maket, bir de havai.
Hepsini seviyorsun <laughs> neredeyse oğlum, o ne öyle? Ya illa düşeceksin yani.
Anne. Ama blok bitmişti.
Yalancı, sus yalancı. İnanmıyorum.
Valla. İnanma lan lan.
Çarpıldın şu an. Dur ben şu yeşilleri halletmem lazım. Yeşil diyorum oğlum, ben renk körü oldum herhalde. Pembe bunlar. Sen de düş kardeşim.
Ha bak şimdi annem geliyor bak.
Kırdım ben. Adam da afık.
Bak annem şimdi laf
Bir dakika. Şöyle şu adam arkası duvarda içimden geçecek.
alırsın. Anne sen yapmışsın o zaman. Metin adamlar bitti.
Kanka ölüyorum ben. Ne diyorsun sen mitte falan. Dur. Bir canım var lan.
Lan ikisi peşinde ya.
Ah bir canım var. Durmuyorlar yerinde.
Metin ikisi de peşinde Metin.
Öldüm ki.